O arada.
Murat abi bu arada var ya C S ikiye bir girsen ka- kanser olursun.
Neden?
Yavaş ya abi, bu çok hız. Bunu, bunun on katı yavaşlığını düşün.
Aa.
Bir de öyle bir şey ki mesela kendini adama gösteren çekiyorsun ya.
Aha.
Yani gösteren çekiyorsun şöyle ölüyorsun geçtiğin yerde. M S kay M S kaybı mı oluyor? Adam mı oluyor bilmiyorum.
Desync.
He, içeride ölüyor yani, anladım demek istediğim.
O şey işte desync diyoruz ona biz.
Ne, ne o abi?
Ee, Desync senin ekranınla herifin ekranının synclenememiş. Yani senkronlanamaması.
Ne?
Sen senin ekranda kaçın görünüyorsun ama herifin ekranında hala varsın.
Hmm. Öyle terbiyesizlik.
Adam var arkanda Sinan. Adamın arkasına geçtim, işaretledim.
Kırdım.
Bu tamam.
Gel Sinan abi, adam burada.
Biz aldım, silah aldım, geliyorum.
Nerede? Ben de geldim.
Bu evin içinde, bu evin içinde adam.
Lan silah aldım.
Pardon kanka, önünden aldım hem de.
İki numaralı işaretin içinde adam.
Geldim.
Tamam, adamlara bakalım şimdi abi.
Bakalım.
Geldi adam, gene düştü. Sizin ilk vurduğunuz yere düştü adam.
Oynuyorum o tarafa.
Bu taraftaydı.
Bir tane de burada var abi.
Bu binanın içinde.
İşareti oynadım. Burada aşağıda.
Lan oğlum arkamdan sıktı be.
Bu da tamam.
Şu evin içini aldınız mı?
Ben seni vuranı aldım Sinan.
Tamam.
Sinan abi parayı versene hemen bana.
Adam var burada.
Sen adama git abi.
Geldim. Alttan çıkacağım ben. Onun hemen arkasına da indi bir tane.
Yukarıdan vuruldum.
Arkadan üst, üstten darlıyor. Evin içi.
Geliyorlar, geliyorlar. Yukarıdan da geliyor Sinan. İn aşağı, alttaki eve oyna gel.
Çok gelen var.
Bir alta.
Armor taktım, bakacağım Sinan, bir dakika.
Ben de o, on, işte ondan bir tane de ben arıyorum.
Ha burada.
Mermi bitti.
Soldan da sıkıyor bak, şuradan, şu taraftan da sıkıyor.
Yukarıdan da atıyor ya. Sağ ol bir tane.
Sıkışacağız buraya abi. Bir şey yapalım.
En son burada gördüm.
Sağım bu tarafta tam kırdı.
Evet ses var.
Cam kırıldı.
Bir saniye reloadlayıp geldim.
Burası
Sen neredesin? O taraftasın. Sana doğru oynuyorum.
Para vereceğim.
boş gibi görünüyor Sinan.
Sinan abi var mı para?
Ee, at.
Ben de atacağım para. Bu ne ya? Ne patlıyor?
Benim şeylerim patlıyor.
Adam adam gelmiş olabilir.
Ee,
Parayı bıraktım.
tamam. Kalan parayı da ver abi bana.
Al. Ammunition box'a gerek var mı? Yok.
Yok aşağıda yer var.
Alçakta da var. Var tamam aynen. Oraya git. Niye doldurmuyor lan bu?
Bak şuraya sol drop geldi abi, ona gelecekler.
Burada gördüm adamları. Petroldeler. Düştü. Bir takımı düşürüyorlar orada. Onlar bizi oynayacak. Bir adım yaklaşırsak kucaklarız.
Tepe var abi, tepe vuruyor. Tepe vuruyor.
Tepeye göster. E, arkanın üstüne iniyor.
Adam indi.
Murat.
Tamam.
Tepeye dikkat edin, tepeye göstermeyin.
Tepe vuruyor ya.
Bak önden gelenler var.
Bir tane bitirdim o taraftan. Yoldan gelirken.
Tepe neresiydi ya biz zaten?
Şurada abi. Şu an göstermiyor bir şey de.
Yavşak onun yüzünden oynayamadık ya. Görmüyorum onları. Burada burada adam yanımda lan.
Abi.
Aldım onu. Hop. Ya oğlum niye ses gelmiyor ya? Delireceğim. Aynı yere indi Murat.
Murat abi dikkat et.
Hadi koç.
Aldın mı? Piçi.
Aynen öyle.
Bizim drop nereye indi lan?
Fatality yaptım kanka. Gel al silahlarını Sinan. Bir yandan da yemek yiyorum.
Peki benim sniper'ım nerede?
Kanka o oradaydı ya. Bıraktım hatta aldım. Bak şurada aşağıda olabilir.
Tamam tamam buldum. Başkasının sniper'ını buldum.
Geri gel biz bakalım. Gel geri.
Abi yardım.
Gel geri gel geri gel geri. Denize doğru gel. Bak geri gel diyorum hala gidiyor.
O evin içine dikkat edin.
Tamam.
Bir de yukarıdaki Japon evi var ya abi.
Hı hı.
Tepedeki.
Evet.
Orada adam öldü. Adam düşürdüm iki tane ben. Dikkat edin. Ölmedi ama.
Tamam. Ya burada drop var da bu, bu tarafı o yüzden bırakamıyorum. İner şimdi drop'u alır arkamızdan oynar.
He. Tamam abi.
Ben iki tane drop var.
Dört dörtlük oyun oynamışız bu arada.
Niye?
Abi, scoreboard'a bak.
Herkes dörder mi? <laughs>
<laughs> Bu arada benim de espri yeteneğim tabii tartışılmaz.
Yani o yüzden şey yapmadım ben.
Neyse.
Yadırgamadım.
İyi be. Abi şu şeyden bir şeyler alabiliyoruz mu ya? U A V falan var mıdır?
Dur bak bakalım.
Bende para var ya.
Bende de var.
Tamam bir git bak gör gel bakayım.
Vay be adamlar droplarına gelmediler lan Sinan.
Yok.
Bizim drop, biz de drop'umuza gitmedik hacı.
Ama olsun abi onlar öldüler.
Bizim drop'umuz yol üzerinde ama.
Bana sniper mermisi lazım ha.
Abi.
Al şurada mermilik var hacı şurada.
Giderken uğrayayım ona. Alan verdi. Ha bizim drop da burada.
Sanır... Ee.
Orası şey mi lan? Ee, ha bak.
O şey, Uhud Tepesi.
Bak şurası güzel bir yer ha, işaretlediğim yer.
Sinan abi şuna beraber sıkalım abi müsaitsen ama aşağıdasın ya.
Yo, ben aşağıdayım. Aşağı koddan görüşüm yok.
Adamlar bana sıkıyor ya.
<laughs> Ya o oğlum o orada gezerken tabii sana <laughs> sıkarlar.
Dur bakalım. Çıkıyorum önüne doğru.
Bu arada ben orada gezmiyorum. Bak ben neredeyim.
Ya marklasan onları.
Benim peşimdeler.
Yattı biri burada.
İkisini de kırdım.
İkisi de yerde.
Birini bitirdim.
Bravo. Bir tane daha var orada.
Bana göstermiyor şurada da.
Onlar wipe.
İki ka-
Armor box'ım var. Eksiğiniz varsa atabilirim.
Ben şu mermilikten alayım ya.
Bende de var.
Yürüyün lan yürüyün. Önünüzde paylaşın. Geriye oynamayın.
Yürüyün, önünüzde mi paylaşın? Bir bak bakayım alana, ben neredeyim?
Adam. Şu drop'umu alabilir miyim? Bakar mısınız bana?
Al al al. Burası serbest, al.
Ölmem değil mi?
Yok yok, sıkıntı yok. Al sen.
He.
Adam var önümüzde. Bu taraf.
Ulan tam silah aldım.
Kızlar bakın. İşaretledim, bu tarafta lavuklar.
Bakıyorum abi ben de.
Bakıyorum abi şu an.
Adamımız sırtıyor.
Nak, nak,
Sinan nereye atıyorsun? Aşağıdakine mi?
nak. Aha. O da nak.
Bravo kanka.
Murat abiye beraberiz.
Gel.
Reload'dayım, dikkat edin kendinize.
Aa, hiç vuramadım lan onu. Bu yatanları görmüyorum ha. Okan.
Ben de.
Şu binanın tepesinde var. Alt katında var.
Sen oradan binanın oradan yapıştır öldürebilirsen söyle abi. Ya düşürürsen söyle şey atacağım. Abi şurada kenarda var.
Nerede?
Şu tepede de var. Beni kesin götümden vuracaklar ya.
Burada Okan.
Bakacağım abi.
Ben bir götüme bakıyorum arkadaşlar.
Okan bu bitti. Dikkat et, oraya mayın atmış o.
Spotlandım. Spotlandım.
Size doğru oynuyorum.
Gel abi.
Gel. Bu çatıda var. Şu şuraya doğru oynayalım bakın.
Abi oraya gitme. Abi oraya gitme.
Şuraya doğru.
Bak orada bir sürü şey var. Adam cluster mine atmış oraya. Murat abi.
Tamam, ben başka yeri işaretledim ya. Gel.
Ehe, tamam.
Burası beyler, bu tarafı alalım. Hatta bu evin bu evin altını alalım.
Orası...
Çatıyı da değil, aşağıya alalım. Çünkü bir sonraki alanda yukarıdan kucağımıza atlamak zorunda kalırlar. Gelin. Burada bu kata yatıyoruz, tamam mı beyler? Bekliyoruz bu katta. Herkes bir yere baksın. Yemeyelim. altı takım on beş kişi kalmış.
Benim silahlarım yak...
Sinan abi gel gel beraber sıkacağız. Bir. Bir dakika dur. Yukarıda adam şuranın arkasında. Beraber sıkacağız, tamam mı? Bak sıkıyor şu an, görüyor musun?
Adamı görmüyorum şu anda. Bakıyorum oraya da.
Yok adamı görmüyorsun da yerini gördün ama. Ha bak burada abi.
Evet evet gördüm. Gördüm.
Tamam düştü.
Bekleyin. Bak adam geldi, bekleyin.
Bir tane daha var solda. Team wipe.
Tepe tim var. Tepe tepe arkamız geldi.
Alan bize verdi ya.
Allah'ım bize verdi.
Murat abi dışarıdasın ama bak.
Mecbur dışarı çıktım. Birini düşürdüm.
Adam burada.
Arkamızdan gelen yok.
Burada adam kalktı.
Sol, sol, sol üstten bakıyor.